Hocam kolay gelsin.
Eyvallah.
Araba iyiymiş.
Sağ olasın.
Kaça satıyorsun?
Alamazsın kardeşim.
Satılık yazmışım.
Alamazsın.
Bak, güzel bir anlaşma. Sitede üç yüz otuz bir bin beş yüz lira yazıyor.
Hı.
Opsiyonlar dahil. Ben sana üç yüz altmış bin lira veriyorum. Hemen anahtarı alıyorum, gidiyorum.
Ne yaparsan yap alamazsın kardeşim, hadi ikile.
E, satılık yazmışım.
İkile sen alamazsın, git.
Millet deliye hasret, biz akıllıya hasret.
<laughs> Merak etmeyin, bu durumun ne olduğunu fiyat planında açıklayacağız. Opel daha Fransa'ya satılmamışken bile P S A altyapısını kullanan bir kardeşimizle birlikteyiz bugün. Evet ve B S U V çılgınlığının bir diğer temsilcisi. Yeni Opel Crossland'e merhaba deyin. Makyajla birlikte yepyeni bir yüze kavuşan ve sonundaki X takısından kurtulan yeni Crossland aslında altyapısını eski Peugeot iki bin sekiz ve güncel Citroen C üç Aircross'la paylaşıyor ve birçok modelle rekabet ediyor. Hatta C üç Aircross da yakın zamanda makyajlandı, onun gelişi de yakındır. O gele dursun, gelin biz yeni Opel Crossland'i bir beş turbo dizel motoru, E A T altı tam otomatik şanzımanı ve Ultimate paketiyle bir inceleyelim. Makyaj operasyonları ile modelleri hatırı sayılır şekilde değiştirmek pek alışık olduğumuz bir durum değildir. Ancak Opel yeni Crossland'de tam da bunu yapmış. En azından ön yüzde. Tanıtıldığı günden beridir söylüyorum. Özellikle de bu kırmızı rengiyle yeni Opel Crossland aynı Fedon'a benziyor. Ayrıca şimdi makyajda neler gelmiş? İlk önce elektriklisi tanıtılan kardeşi Mokka'yı andıran ve vizör adı verilen bir ızgaramız var. Bunun dışında sis farları, tampon ekleri, tamponun kendisi ve radyatör ızgarası değişmiş. Yandan baktığımızda bir tek jantlarımız farklı makyaj öncesine göre. Bu yumruk gibi gelen karakter çizgisi ve resmen aşağı akmış gibi duran depo aynen devam. Ha, bunun dışında bir de Ultimate paketinde böyle krom bir süslememiz var. Arka taraftaysa bence Opel tasarım ekibinin bildiğiniz süresi bitmiş. Çünkü eskisine göre çok değişen bir şey yok. Bir tek ne yapmışlar? Stopları karartmışlar. Tampon altı korumaya birazcık şekil eklemişler. Eskiden burada olan model ismini de logonun altına almışlar. Bir de o logonun olduğu yerde stopların arasını siyah bir detayla süslemişler. Bunun dışında eskisiyle aynı. İşte tam da bu yüzden aslında Opel Crossland bence tam olmamış duruyor, eğreti duruyor. Önü çok değişti, arkasına dokunulmamış. Sizin tasarım olarak en beğendiğiniz B S U V hangisi? Yorumlara yazın, tek tek saymayacağım. Yani Captur ve iki bin sekiz arasında gidip geldikten sonra yakın zamanda Ford Puma'yı kullandım ve sanırım benim favorim artık o. Gerçi saymayacağız dedik de ayaküstü saydık. Siz yine yorumlara yazın.
Crossland'in bagajı altında eskiden beridir olduğu gibi dört yüz on litrelik bir alan var ki bu zaten segment standartları için yeterli. Ha, eşiğimiz biraz yüksek gibi görünüyor tampon yüksek olduğu için ama aslında yok. Bu paneli ayarlayabiliyorsunuz ve üst konumundayken gayet eşyaları yüklemek kolay. Ekstra alan isterseniz yapabileceğiniz bazı şeyler var. Bu pandizotu söküp panelin altına gizleyebiliyorsunuz. İsterseniz koltukları kaydırabiliyorsunuz da. Bu sayede beş yüz yirmi litreye kadar çıkıyor alan ama dikkat edin, onu sadece çocuklar varken yapın. Normal yetişkin insanlar varken o koltukları kaydırdığınızda güzel bir küfürü yersiniz. Ha, bu da yetmez derseniz, benim daha fazla alana ihtiyacım var derseniz koltukları standart haline alın, yatırın. O zaman bin iki yüz litrenin üstünde güzel bir yükleme hacminiz oluyor. İçeride kullanışlılık detaylarına bakıyorum. İki tane kanca görünüyor. Bu paneli ayarlayabilmeniz güzel bir şey. Çünkü yavaş yavaş bunu çalmaya başladı markalar maalesef. Koltuklarımız da bu arada altmışa kırk oranında yatıyor. Onu da belirtelim. Ve kapak buradan bir tutamaçla kapatabiliyorsunuz da. Yani kapatırken çok ağır değil de açarken özellikle amortisör biraz sıkı geldi bana. Saklama alanları makyaj öncesi modelden değiştirilmeden taşınmış. Kapı panelleri önde bir, arkada yarım litre şişeleri taşıyabiliyor. Direksiyonunun solunda minik bir cep bulunduran Crossland'in vites konsolunda ise kolun önünde güzel bir cep var. Arkasında ise iki bardaklık mevcut. Torpidosu bayağı derin olan modelin arka kısmında ise koltuk sırtlıklarında cepler ve kol dayamada sunuluyor ki bu donanıma bu sınıfta pek rastlamazsınız. Bunun dışında ön yolcu kol dayamanın altında da kayar kapaklı bir göze yer verilmiş. Yani Crossland'in saklama alanları sınıf için gayet yeterli. Hatta belki biraz fazla bile. P S A'nın E M P bir platformuyla yeni iki bin sekiz dört virgül üç metreyi vururken P F biri kullanan Crossland şimdilik dört virgül iki metre ile idare etmek durumunda kalıyor. Ancak yaklaşık dört yaşında bir model için başarılı bir araç diyebiliriz. Gelin detaylara birlikte bakalım. En sevdiğim makyajlı model anlatmak. Çünkü ölçülerde değişen bir şey yok. Onları köşeye bırakıyoruz. Ben size Ultimate paketinde standart diğer Crossland'lere göre ön ve arka sekmeden dolayı on iki milim daha uzun bir gövdeniz olduğunu söyleyeyim. Yine makyaj öncesindeki gibi biraz çapraz duran bir sürücü koltuğunuz var. Bu sorun çözülmemiş ama size sunulan oturuş pozisyonu gayet iyi. Oldukça yükseğe de oturabiliyorsunuz. Alçağa da ayarlayabiliyorsunuz. Bir de bu arkadaşlarımızın elektrikli bel ve minder desteği ayarı var. Daha doğrusu minderin açısını ayarlayabiliyorsunuz bu şekilde. Bunlar Ultimate paketinde her iki ön koltuk için de geçerli. Edition, Elegance'da sadece sürücü koltuğunu kapsıyorlar. Bu arada yolcunuzla aranızdaki mesafe de gayet güzel. iki bin altı yüz dört milimetrelik aks mesafesi sayesinde koltuk bana ayarlıyken ben rahat ettim. Bu arada dört sene önce boyuma bir yetmiş iki demişim. Ben bu süreçte bir santim kısaldım sanırım. Gerçekte bir yetmiş birim. Vay yıllar be. Neyse, kapımız gördüğünüz üzere geniş açılıyor ve Isofix bağlantısı var iki tane içeride. Bu sayede çocuk koltuğu yerleştirmeniz kolay. Tabii koltukları ileri kaydırdığınızda kolay gelsin. Onu yapamazsınız ama standart halinde iyi. Bir de camlara bakalım. Tamamen açılan arka camı severiz. Aferin Crossland.
Kendi başıma reklam aldım videoya. Neutrogena. Malzeme kalitesinden önce cilt kalitenize bakın. Nasıl? Haha, şimdi geçelim bunları, Crossland'in iç malzeme kalitesini konuşalım. Ya aslına bakarsanız fena değil. Gayet de iyi. İlk geldiğinde de beğenmiştim. Bu üstte yumuşak plastikler var. Kapının üst tarafı sert olsa da öyle boş hissettirmiyor, kalitesiz hissettirmiyor. Kaldı ki kapı panelinin geri kalanında ve kolunuzu dayayacağınız yerde alkantara ve suni deri detaylarımız var. Bu alkantaramsı malzeme sadece Ultimate paketinde geliyor. Kendisini koltukta da görebiliyorsunuz. Her donanım paketinde farklı bir döşeme seçeneği olduğunu da söyleyeyim Crossland modelinde. Koltuklarımız bayağı rahat. A G R onaylılar zaten. Bayağı iyi ayar yapabiliyorsunuz. Bel desteği, uyluk desteği falan her şey var. Bunlar güzel. Direksiyonumuzu ben, ben beğeniyorum ya. Opel direksiyonları güzel. Ama genel olarak bakıyorum. Şimdi mesela şurası yurt dışında farklı renklerle de seçilebiliyor. Tavan döşememiz açık renk. Bu ferahlığı arttırıyor. Hemen şuradan ferahlığı arttıran bir diğer unsur. Açılmasa da panoramik ve bayağı geniş olan bir cam tavanımız var. Bu arka yaşam alanını da rahatlatıyor. Elektrikli olması da güzel. Kaç saniye sürdü? Sayın, yorumlara yazın bu arada. Yani iyi, güzel, hoş, sıkıntı yok ama Corsa'daki mevzu var burada da. Güzel ama eksik bir şeyler daha lazım yani. Çok boş duruyor aracın içi. Kalite ama güzel. Mesela bir de test yapalım. Evet, şurası çok fazla oynamıyor. Asıl test, torpido yavaş açılıyorsa araç kalitelidir. Evet, torpido yavaş açılıyor. Daha iyi seçenekler tabii ki var. Zaten P S A grubunun içinde daha iyi seçenekler var. Ama Crossland de fena değil. İyi alternatiftir. Makyajlı Opel Crossland dört donanım paketiyle satılıyor. Giriş seviyesi Essential paketi bile fena değil. Çünkü trafik işareti tanıma sistemi, şerit ihlal uyarısı, full L E D farlar, çift bölgeli klima, arka park sensörü, far ve yağmur sensörü, ön kol dayama, yedi inç multimedya ekranı, Apple CarPlay, Android Auto bağlantısı ve bir U S B girişi sunuluyor. Burada bir tek on altı inç kapaklı jant canımı sıktı. Edition ise on altı inç alaşım jantları, krom süslemeleri, gümüş renkli ön arka tampon korumasını, ambiyans aydınlatmasını, A G R onaylı sekiz yöne ayarlanabilir ön koltukları, üç buçuk inç renkli sürücü bilgi ekranını, ikinci U S B girişini ve geri görüş kamerasını getiriyor. Bir üst basamak Elegance'da ise kör nokta uyarı sistemi, on yedi inç alaşım jantlar, karartılmış arka camlar, elmas siyah tavan rengi, gelişmiş park pilotu, anahtarsız giriş ve çalıştırma var. Test aracımız Ultimate ise kendini diğerlerinden ön çarpışma ikazı ve otomatik acil durum freni, A F L Plus L E D farlar, L E D stoplar, özel tampon korumaları, krom kapı eşikleri, alkantara ve deri koltuk döşemeleri, orta konsolda kaydırılabilir kapaklı saklama gözü, kaydırılabilir arka koltuklar, uzun far asistanı, flex floor esnek bagaj bölmesi, panoramik geri görüş kamerası ve sekiz inç multimedya ekranı ile ayırıyor.
Boyutlarda ve iç hacimde işi kotarsa da Crossland artık dijitalleşen segmente cevap vermekte zorlanıyor. sekiz inç multimedya sistemi yine iyi. Apple CarPlay, Android Auto ve Bluetooth sunuluyor. Ama makyajsız modelde söylediğim gibi kısa yol tuşları arasında bir ana menü tuşu yok. Bu biraz tatsız. Altı hoparlörlü ses sistemi yeterince iyi. Yani burada da çok özel bir şey yok. Ama basların biraz patladığını, ayarla da belli bir yerden sonra bunu kurtaramadığınızı belirteyim. Gösterge panelinde hiç özel bir şey yok. Renkli üç buçuk inç ekran ve analog göstergeler artık geçmişte kalıyor. Crossland yeni jenerasyonda bu eksiğini kapatacaktır diye düşünüyoruz. Yine de sunulan veriler güzel. Ayarları sinyal kolundan yapıyorsunuz. O da biraz tatsız. Olsun. dört yaşında bir araç. Daha iyisini isteyen diğer seçeneklere bakabilir ya da nesil değişimini bekleyebilir. Ben Crossland'i inceleyeli neredeyse dört yıl geçmiş. Ama birçok şey hatırladığım gibi. Nasıl? Mesela konfor. Aracın geniş yanaklı lastikleri var. Bu konforunuzu arttırıyor. Süspansiyon birazcık sert olsa da koltuğunuzda rahatsınız. Bu koltuğunuz hala biraz çapraz. Bu yüzden yani nasıl diyeyim? Üç koltuklu otomobiller vardır ya, biraz daha ortaya konumlar sizi. Bu öyle yapmıyor. Normal yerindesin ama biraz ortaya doğru bakıyorsun. O ilginç olmuş. Bunu çözmemelerine şaşırdım açıkçası. Belli ki gitmemiş şikayetim Opel mühendislerine. Ama görüş tarafından devam edelim. Çünkü bu bir B S U V ve bekleyeceğiniz şeylerden birisi de manevra yapması, park etmesi ve görüşü nasıl? Bunlar. Manevra kolay. Direksiyonumuz güzel bir hafifliğe sahip ve bir mod değişimi yok. Tamamen bu şekilde gidiyorsunuz ve hıza duyarlı olarak sertleşiyor. Bu arkadaş şehir içinde de manevralarınızı rahatlatıyor. Park etme işinde şöyle ki sensörleriniz var hem önde hem arkada. Geri görüş kameramız da artık Ultimate paketinde standart donanım listesine girmiş durumda. Rahatsınız. E peki normalde giderken ne olacak? Bu öten ne diye soracaksınız muhtemelen. Ona da geleceğim. Normalde görüşünüz güzel. Çünkü bayağı yukarı oturabiliyorsunuz. Önüne hakimsiniz aracın. Tabii ki önceden de dediğim gibi kaputu göremiyorsunuz ne kadar yukarı oturursanız oturun. Ama bunun çok bir önemi yok. Geri görüşümüz güzel. Koltuk kafalıkları aşağı inebiliyor. Bu sayede bütün camı görebiliyorsunuz. Ama orta yolcu emniyet kemerinin tokası orada böyle sallanıyor. A sütunumuz bayağı ciddi bir kör nokta. Özellikle şehir içinde kör virajlı mahalle aralarında giderken hiçbir şey görmenize izin vermiyor. Ama şöyle ki daha düşük hızlarda manevra esnasında burası güzel. Çünkü ayna kapıda ve size yakın. Bu aralıktan bir şeyler görebiliyorsunuz yine. Ha, sol tarafınızda bir şey mi göremediniz? Kör nokta uyarımız var. Şu an bir araç olmadığı için gösteremeyeceğim ama güzel. Arada arıza veriyor. Ama çalışmaya da devam ediyor. Bilmiyorum, herhalde elektriksel bir şey. Bir hata gibi bir şey ama sistem çalışıyor. Hiçbir sıkıntısı yok. Uyarısı vesaire güzel. Az önce öten arkadaş Konsoldan benim pederde biliyorsunuz Insignia var. Bindiğim gibi kapattığım bir şey. Çünkü ben sevmiyorum şeritte tutma <laughs> asistanını. Ama bu arkadaşımız şeritte tutma asistanı. Şimdi fark etmişsinizdir. Sessiz sessiz ilerliyoruz. Yalıtım da başarılı çünkü Crossland'de. Şöyle ki motor içeride size kendini hiç mi hiç belli etmiyor. Ama kapı açıldığında ya da bunu görmüşsünüzdür umarım. Yani bir şey demiyorum. Artık ben kimseye karışmıyorum. Salça olmuyorum. Takdiri halka bırakıyorum ve devam ediyorum. Kapı açıldığında ya da aracın dışına çıktığınızda anlıyorsun bu nasıl bir motor? Acayip gürültülü dışarıdan. Ama içeride yok. Bu güzel. Zaten aracı kullanırken sizin önem vereceğiniz şey de budur. Onu yalıtmaları güzel olmuş. Lastik sesi çok fazla almadım ben. Güzel. Yol sesi de kaliteye göre değişiyor. Çok iyi kalite yollarda hiçbir şey duymuyorsunuz resmen. Rüzgar sesi çok fazla, cam yüzey var. iki bin devirde altıncı viteste araç yüz on dört kilometre saatle vesaire gidiyor. Orada hiçbir şekilde duymuyorsunuz rüzgar sesini. Oradan ufak ufak gelmeye başlıyor şu köşelerden, cam köşelerinden, ama dış ortam sesini birazcık duyuyorsunuz. Neyse, hazır şanzıman demişken biraz da motora da şanzımana da bir bakalım. Şanzıman E A T altı biliyorsunuz, hani Opel biraz P S A grubunun üvey evladı konumunda olduğu için hafiften yani E A T sekizi koymamışlar. Bu arkadaş da en azından aslında yanılmıyorsam Crossland'de değil de Grandland X'te var. Grandland X'te makyajda Grandland olacak. Onda da olmaya devam edecek herhalde. Yan, yanlışım varsa düzeltirsiniz beni arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Motor ilk incelediğimizde bir altı dizel doksan dokuz beygirdi. Ve o çok iyi gitmiyordu. Ama bu arkadaş yürüyor da. Yani birazcık bastığınızda çekiyor götürüyor. Bir modu yok. Manuel moda alabiliyorsunuz. Orada tepkileri güzel ama çok fazla devir çevirmeyi seven bir makine değil. Yani dip gaz yapmadınız mı dört bin beş yüz devir civarından fazlasına çıkmıyor. Ama bu da yeterli zaten. Hani bir nokta üç tonluk bir otomobil neredeyse. Kaldırıyor mu? Kaldırıyor. Şanzıman pürüzsüz geçiyor vitesleri. Manuelde çok fazla cevap veremiyor belki ama olsun. Zaten bu otomobilde manuel vites değiştireyim de gazlayayım diyeceğiniz bir şey bence yok. Gerek de yok böyle bir şey ama hani ben delirdim, kafayı çizdim, ben gazlayacağım kardeşim diyorsanız da Crossland'ın tutunmasını ben beğendim. Gerçekten beğendim. O geniş yanaklı lastikler biraz zaten yük transferinde rahatlamanızı sağlıyor ama ilginç şeyler var. Yani aracın mekanik tutunması güzel. E S P sistemi biraz değişik çalışıyor. O sıkıntı da zaten E S P sistemi kaynaklı bana sorarsanız. Şimdi şuradan dönelim. Size ben uzun uzadıya anlatayım onu. Oğlum ne güzel arabayı yıkatmayacaktım bir daha ya. Kamyonlar tozdan bok etti arabayı. Oy. Bu da konfor testi olsun. Bu çukurdan böyle geçmeyecek otomobil de çok yok yani. Rolls Royce'u getir. Affetmez.
Neyse artık yapacak bir şey yok. Battı balık yan gider. Toz bulutlarına girerek size Crossland'in tutunmasını ve E S P'sini anlatıyorum. Aracın mekanik tutunması güzel. Ön tutuyor. Arkada onu genellikle izleyebiliyor. Ancak işler sarpa sardığında araç dört tekerden kayıyor. Önce ön biraz kayıyor, ardından arka fena şekilde kayıyor ve ben bayağı böyle neredeyse doksan derecelik bir viraja birazcık hızlı girdim. Araba kaydı. E S P devreye girmedi. Böyle diye gittik. Bayağı bildiğin yanlıyoruz hafiften. Ondan sonra devreye girdi. O biraz saçma geldi bana. Hani böyle bir otomobil kullanan kimse bu tepkiyi istemez. Ama sınırlı bir yatma var ve dediğim gibi lastikler iyi tutunuyor. Süspansiyonlar yüksek gövdeyi yola oturtmayı başarabiliyor. Bu sayede rahatsınız. Frenler genel olarak güzel. Çok yüksek süratlerde birazcık doğrultu kaybı olabiliyor. Onun dışında orada bir şikayetim yok. Gaz pedalının ayarı fena değil. Yani yüz yirmi beygirlik bir B S U V'den, dizel bir B S U V'den ne bekleyecekseniz onu alıyorsunuz. Yani öyle uçuyor kaçıyor diyemem ama yani bak gördün mü? Azıcık yüzüyor araç. Yüzmeye meyilli biraz. Yani o da E S P'nin bence bir ayar güncellemesine ihtiyacı var. Bunun dışında yani Crossland biraz kayıp bir modele dönüştü. Yeni yüzüyle evet tekrar kendini hatırlatacaktır. Bence çok da güzel oldu ön yüzü. Her ne kadar Fedon'a benze-, benzese de. Ama işte rakipleri o kadar arttı ki Crossland'i hatırlamak biraz zor olabilir. Yine de bir deneyin derim. Kesinlikle sürüşü keyifli bir otomobil Crossland. Bir B S U V için. En iyisi mi? Değil ama gayet iyi. Evet, Crossland'in kaputu altındaki P S A temelli bir beş dizel motor yüz yirmi beygir güç sunuyor size ve bin üç yüz kilogram civarındaki ağırlıkla beraber kasayı yürütmesine yürütüyor. Ama iş tüketime geldiğinde pek tutumlu olduğunu söyleyemeyeceğim. Dikkatli kullanmanız lazım ve özellikle sabit gaz durumunda, yani şehirler arası yollarda Crossland düşük yakmaya meyilli. Dörtlere belki düşersiniz, beşleri garanti ediyorum ama trafiğe girerseniz ve biraz hırçın kullanırsanız altı, yedi, sekizlere kadar çıkabiliyorsunuz. Hatta yani hiç durmadan gazlarsanız belki dokuz bile görebilirsiniz. Benim ortalamam altı virgül iki litre bölü yüz kilometre oldu testimiz boyunca. Bu da teorik olarak kırk beş litre depoyla size yedi yüz yirmi beş kilometre falan yol yaptırıyor. Fena değil ama daha iyi olabilir. Onun için diyorum ki size dizeli bırakın. Dizel bitti. Benzinli alın. Daha ucuz bir kere. Opel Crossland piyasaya ilk çıktığında rakiplerinden pahalıydı. Şimdi durum tam tersine dönmüş durumda. Başlangıç fiyatı kampanyayla beraber yüz doksan dokuz bin iki yüz lira ki incelemesinde fiyat performans kralı dediğim Sandero ile çok yakın bu fiyatlar. Kendisini biraz kıskandırabilir.
Yani ikisi de B crossover nihayetinde. Listeyi yan tarafa bırakıyorum. Ben size genel bilgiler vereyim. Benzinli manuelde donanımlar arası fark on bin lira. Eğer bir iki PureTech'i otomatik tercih ederseniz makas on ve yirmi bin şeklinde değişiyor. Eğer dizel alacağım derseniz de oradaki farklar sırasıyla yanılmıyorsam on iki bin ve on bin T L. Şimdi başlıktaki mevzuya ve introda neden öyle davrandığıma gelirsek. Arkadaşlar listeyi gördünüz. Ultimate paketli bir dizel araç yok. Test aracı Ultimate dizel gelmiş ama satışta böyle bir otomobil yok. Yani isteseniz de alamıyorsunuz gibi bir durum var. Sadece test araçlarıyla sınırlı olacak herhalde. Eğer benzinliden pay biçersek de cam tavan opsiyonuyla beraber bu arkadaşın fiyatı üç yüz kırk iki bin dokuz yüz lira yapıyor. Ya rakiplerine bakıyorum. Dolu Kona üç yüz elli beş bin lira. Ee, Denk iki bin sekizde üç yüz altmış bin beş yüz kampanyayla. Tercih sizin. Hazırsanız sayıyorum. Dijitalleşen dünyada Crossland artık yaşını belli etmeye başlamış durumda, özellikle kabinde. Sürücü koltuğu hala biraz çapraz duruyor. Ayıp sana Opel, niye düzeltmedin bu eksiği? Beni dinlemiyor musun? Bir de hani ön tasarım değişirken arka genel olarak aynı kaldığı için bir kopukluk var. Onu da sayabiliriz negatif olarak. Bunun dışında aslında Crossland iyi bir araç ama çevresi kötü. Çok fazla rakibi var. Ben kaçar. Yeni çocuk sahibi olmuş ailelerin eşleriyle birlikte ortak kullanabileceği bir sınıf aslında B S U V. E, Crossland de buna mensup olduğu için bu tür bir otomobil bakıyorsanız kesinlikle kendisini değerlendirmelisiniz. Ha, dizel sizin için elzemse zaten çok fazla seçeneğiniz de yok. Bir Crossland'imiz var, Peugeot iki bin sekiz var, Hyundai Kona var, bir de iki bin yirmi model Renault Captur'ler var. Bana sorarsanız uzun yol yapsanız bile dizele gerek yok. Benzinli de işinizi görecektir. Demem o ki B crossover bakıyorsanız Crossland'e kesinlikle bir şans verin. Hepinize iyi sürüşler.